方阵的十支参赛队伍。
Çinli bilim insanları yapay rahimle donatılacak, besinleri hortumla alacak ve gebeliğin tüm evrelerini taklit edecek robot tasarlıyor.
运会及亚残运会的服务保障。
Prototipin önümüzdeki yıl yaklaşık yüz bin yuan, yani yaklaşık beş yüz altmış yedi bin Türk lirası fiyatla piyasaya sürülmesi bekleniyor. Hamile robotun mucidi Kaiwa Teknoloji'nin kurucusu Doktor Chang Hee-feng. Ona göre bu teknoloji artık olgunlaşma aşamasında ve sırada yapay rahmin robotun karnına yerleştirilmesi var. Chang bu sayede robotla insanların etkileşim içinde gerçek bir hamilelik deneyimi yaşayabileceğini söylüyor. Ancak işin etik boyutu daha şimdiden büyük tartışma yarattı. Eleştirmenler fetüsün anneden koparılmasının doğal olmayan ve acımasız olduğunu savunuyor. Ayrıca yumurtaların nasıl elde edileceği ve sürecin yasal çerçevesi hakkında ciddi soru işaretleri var.